Yani bir kadın için en fazla ne yaptın?
Abi sevdim ya, deli gibi sevdim. Daha ne olsun ya.
Genel bir şey söyleyeceğim aslında. Aşk e, nedensiz bir şey ve e, seçenekleri yok yani. Şundan dolayı, bundan dolayı. E, çok seviyorum, çok aşığım.
Sen nasıl bir adamsın ya? Sen bana söz verdin, söz. Sen beni yok ediyorsun. Beni öldürüyorsun sen.
En çok ne koydu biliyor musun? Ben bütün hayatımı ona göre kurdum. Onunla kurdum. Sonsuza kadar öyle yaşayacağız sandım. Bu kadar kurdum. Saçma sapan masallara inandım.
Saklansan beni bulabilir misin?
Ben seni gözlerim kapalıyken bile bulurum. Sende bana ait olan bir şey var. Nereye gidersen git.
أعرف منين وازاي وامتى اني اقابل واحد واحبه من.